Hayatım. Hayatım, çerezler nerede? Gelmek üzereler.
Getiriyorum hayatım.
Getir. Oo.
Şöyle koyayım. Ay dur, geldiler.
Heh.
Hoş geldiniz.
Ay aşk böceğim benim ya.
Çilekli sütüm benim, sen tırnaklarını mı yaptırdın?
Evet, bak saçlarımı da yaptırdım. Nasıl olmuş?
Oo çok güzel olmuş ama saçlarını düz daha çok seviyorum ben. Tırnakların da kırmızı olsaydı aslında ama yine de çok güzelsin.
Tamam,
O gün.
Vay.
yaptırırım o zaman.
Abi bir selam vermeyecek misiniz ya?
Aa, <laughs> kusura bakma.
Ay.
Kardeşim unuttum.
Ne haber? Ha?
İyiyim, senden ne haber? İyi kardeşim, iyi otur.
Ben de.
Ay dur, Sefalar da geldi.
Deniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber canım?
İyilik sen.
İrem.
Tanıştırayım.
Merhabalar, çok memnun oldum.
Zeliş, memnun oldum. Buyurun.
Merhaba Tarık ben.
Selamlar. Ne haber Tarık?
İyi abi, seni sormalı.
Merhabalar.
Gel gel şöyle gel.
İyi. Çifte kumrular. Ne habersiniz?
Ay iyi sen?
Ne haber Harun?
İyi.
Her zamanki gibi. Yine aşk adamı, dalgınsın.
Komik çocuk ya.
Abi bir şey diyeceğim. Ne iyi ettiniz de geldiniz ha? Ne zamandır oyun gecesi yapmıyorduk ya.
Özledik ya. Arayı çok açıyorsunuz ama kırılıyorum.
Evet.
Ay işten güçten kendimize bile vakit ayıramıyoruz ki Zeliş.
Bu vakit ayıramamış halim acaba?
<clears throat> Neyse ya. İyi ettiniz geldiniz. Oyunu siz seçin abi. Misafir sizsiniz, biz uyarız yani, değil mi aşkım?
Hadi oylama yapalım o zaman.
Uyarız uyarız.
Ben yapayım, ben yapayım.
Tamam hadi yapalım.
Tamam.
Sen yap hayatım. Aynen.
Kılçık kim oynamak isteyenler?
Ben.
Yok ya bence.
Ha, iyi tamam. Dürt beni oynamak isteyenler?
Aşkım.
Aşkım ne yapıyorsun ya?
Seviyorum ben bu oyunu.
Tamam. Anla beni, mıhlı beni oynamak isteyenler?
Olur.
Tamam o zaman. Sessiz sinema oynayalım.
Olur.
Bence sessiz sinema güzel.
Aynen.
Olur.
Tamam.
Evet o zaman.
Madem herkes sessiz sinema istiyor, kelime oyunu oynuyoruz.
Aa evet, hem yeni kartlar almıştık. Çok eğlenceli olmaz mı ya?
Hı.
Sessiz sinema dedik burada.
Yani.
Abi ballı kuşum öyle istiyor, ne yapayım?
Oğlum sen de ne adamsın ya. Madem kendi istediğini direteceksin, niye bize oylama yaptırıyorsun?
Abi biz ev sahibi değil miyiz?
Gel hayatım sen, gel.
Bizim dediğimiz olsun, hadi.
İyi tamam, olsun bari.
O zaman ilk biz başlayalım mı? Herkes uyar mı? Tamam.
Tamam.
Hangimizi anlatalım?
Ben anlatayım aşkım.
Tamam hadi.
İrem, sen kelimelere bak, tamam mı? Uyar beni yanlış söylersen.
Tamam. Başla.
Aşkım,
Hadi.
Napolyon'un şeyi.
Atı.
Hayır değil, değiştir.
Yok tamam dur.
Değiştir.
Şapkası.
Hayır o da değil, değiştir aşkım, değiştir.
Boyu kısa boy.
Aşkım hayır, boyla falan ilgisi yoktur. Heh, şöyle anlatacağım, tamam mı? Aşkım, hani o gün bizden almıştı geri ödememişti. Neydi o? Ha? Neydi?
Para diyorsun.
Evet, para para.
Para.
Aşkım.
Aşkım, <laughs> arkadaşlar ben sizden para almıştım değil mi? Unutmuşum.
Ya yok.
Ay alındı çocuk.
Ya özür dilerim gerçekten.
Kardeşim yok ya. Ben anlatamadığım için söyledim. Yoksa aramızda paranın lafı mı olur? Kusura bakma.
Sen adamsın biliyor musun? Gerçekten.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Yani zaten 2 yıl oldu ya. Biz o parayı çoktan unuttuk değil mi? <laughs> Üzerine ne sular içtik ne sular.
Aşkım üstüne Kızılırmağı içtik yetmedi. Yeşilırmağı içtik yani o kadar.
Yetmez.
Tamam be tamam. Gönderiyorum paranızı, tamam mı? Al bak.
Abi.
Ha gönderiyorum al. Bak gönderdim hatta.
Ya sen küstün mü bana? Ha? Bize küstün mü? Oyun oynuyoruz ya.
O gün bozulmak yok abi ya.
Yok tamam küsmedim ya.
Oyun oynuyoruz harbiden.
Ha.
Tamam abi oyun oynuyoruz.
E hadi o zaman biraz enerji. Haydi.
Tamam hadi devam edelim. Hadi arkadaşlar tamam.
O zaman devam ediyorum aşkım.
Hadi enerjiyi düşürmüyoruz hadi.
Heh.
Hadi.
Aşkım benim neyim var?
Senin neyin var?
Neyim var?
Mantarın var.
Değil değiştir ne mantarı değiştir.
Dur dur dur. Saçında kepek var mesela.
Hayır aşkım değiştir ya benim neyim var neyim var?
Dur.
Ha? Ne?
Buldum buldum. Basur basur.
Aşkım ne basuru ya o kadar şeyim var anlatılacak bir basur bir kepek.
Ay ne bileyim ya. Tamam hadi zaman geçiyor.
İyi tamam. Heh. Buldum buldum. Aşkım hani Sefa bizim bahçede çizmişti ödeyeceğim diye yapmıştı neydi o neydi ha neydi?
Araba diyorsun.
Evet evet araba.
Araba araba.
Ya arkadaşlar gerçekten benim aklımdan tamamen uçmuş. Kusura bakmayın. Şey neyse masrafı ben halledeyim onu ya.
Ya yok be abi. Ya aramızda paranın lafı mı olur yani? Ben lafın gelişi söyledim ona hani kelimeyi anlatabilmek için. 12.550 TL'ydi galiba.
Öyle bir şeydi galiba.
12.550 TL.
Ha yok. 12.550 TL 72 kuruştu. Ha.
12.550 TL 72 kuruş.
Evet abi.
Harika abi. Tamam. Tamam gönderiyorum.
Bozuldun mu Sefacığım? Bozuldun mu? Bozulmak yok değil mi kardeşim? Oyun oynuyoruz burada ha?
Tabii. Bozulmadım kardeşim. Tamam bozulmadım.
Aha.
Ben sana 13.000 attım abi tamam.
Abi ne?
Küsuratı da kalsın. Belli sen kuruşun hesabını yapmaya başlamışsın.
İyi teşekkür ederim sağ ol.
Okey.
Sıra bizde değil mi hayatım? Hadi gel biz oynayalım.
Evet hayatım bizde.
<laughs> Hadi.
Bizde.
Gel oturalım.
Tamam. Sefa.
Ha canım.
Kardeşim sen gel. Gözlemcisin.
Hadi.
Gel kardeşim.
Okey geleyim.
Sen kartlara bak. Biz de başlayalım değil mi?
Ne anlatıyoruz abi?
Heh. Tamam.
Okey.
Aha, ben de.
Tamam. Okey.
Okey. Şimdi hayatım. Esas değil, yedek.
Anlamadım ki aşk ülettem. Düzgün anlat şunu.
Ya bak şekerparem bak zaman geçiyor şimdi. Şöyle düşün. Bir esas var bir de yedek. Ne olabilir?
Lastik, lastik.
Hayır bak en iyisi ben sana şöyle anlatayım. Bizim Tarık'ın var. Biri esas biri yedek.
Yedek lastik, yedek lastik.
Hayır hayatım lastik nerede olur?
Arabada.
Tamam arabası olan daha büyük bir arabaya biniyor ha?
Ay, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun tabii. Peki bu arabanın adı ne?
Kamyon.
Dört çeker olan adı ne?
Buldum jip, jip, jip.
Tamam jip, evet. Karından habersiz jipe kimi alırsın?
Sevgiline.
Aa, yani yedek olan hangisi oluyor?
Yedek sevgili yedek. Metres, metres.
Evet!
Yes.
Evet aşkım ya.
Bravo. Harikaydınız. Ya.
Bir dakika ya, bir dakika. Tarık'ın metresi mi var şimdi? Ne diyor bunlar?
Metresi demeyelim de santimetresi var diyelim. Kızın boyu 1.50 çünkü de.
Ne diyor bu Tarık?
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun?
Ne diyorum ben Tarık'cığım? Ha? Anlatsana.
Yok öyle bir şey aşkım. Aşkım yok öyle bir şey.
Tarık, metresin mi var?
Ne? Ha? Aşkım yok ya. Bir tek sen varsın benim hayatımda. Yalan söylüyor. Tipe bak ya, yalan söylüyor. Aşkım bir tek sen varsın.
Dokunma bana! Ya ben sana inandım ya, sana güvendim. 5 yılımı sana verdim ben ya. Bana bir tane bile gül almayan adam kalkıp başka bir kadına jip mi alıyor yani şimdi ha? Senin yüzüne bile bakmak istemiyorum artık. Yazıklar olsun.
Aşkım.
Boşanacağım senden.
Hayır, hayır. Aşkım dur lütfen beni affet. Ben başka...
Bırak!
Tarık iyi misin abi?
Niye böyle oldu ya?
Oğlum iyi misin?
Ay Zeliş de gitti. Oyun gecemiz mahvoldu.
Tarık.
Hayatım, Ben bir bakayım olmadı ya.
iyi misin?
İyi mi? Bir durum nedir?
Sakin oğlum, ne oldu?
Tarık iyi misin?
Beyler, bir oyun daha oynayacağız, tamam mı? Hiçbir yere ayrılmayın.
Ne oyunu ya?
Bir oyun daha oynayacağız.
Ne oldu? Saçmalama şu an ya. Ne diyor?
Gitsek mi biz ya?
İyi değil galiba ya.
Tarık. O elindeki ne lan?
O ses ne?
Şşş oğlum ne yapıyorsun?
Sefa ne oluyor?
Lan! Size tüm zamanların en çok izlenen korku filmini anlatacağım. Hatta anlatmakla kalmayıp yaşatacağım. Testere!
Kaç kaç aşkım, kaç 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 kaç.
Ahsen, Beyza, Batuhan ve Ömer Man. Evet, Sayın Zafer Alagöz yorumlarınız ve sonra kaç yıldız Ömer Man için?
Ömer için 3 yıldız.
3 yıldız. Peki performans hakkında neler söylemek istersiniz?
Performans biraz temposuzdu yine. Benim için en kıymetli olan anı kanepenin arkasından çıktığı andı. Çünkü orada ya Ömer'de bir katil suratını gördüm. Tamam dedim, bu çocuk şimdi bir şey yapacak. Beni şaşırtmadı. Yani benim için en önemli anı orasıydı. Ömer anlamında söylüyorum.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Hülya Avşar neler söylemek ister?
Orta karar bir oyundu, oyunculuktu ya da diyelim. 3 veriyorum Ömerciğim sana.
Hülya Avşar 3 verdi Ömer için. Büşra Pekin neler söyleyecek ve kaç yıldız verecek?
Geçtiğimiz haftalara göre Ömer'cim enerjin daha yüksekti. Daha içine bir oyunun vardı. Ama Senden daha iyi bir performans bekliyorum. 3 yıldız.
Teşekkür ederim.
3 yıldız da Büşra Pekin'den geldi. Evet. Zafer abi, Batuhan'ın performansını değerlendirip yıldızlamanı rica edeceğiz.
Batuhan da idare etti. Kendini çok fazla sıkan bir rol değildi. Skeç anlamında baştan itibaren girip oradakileri hiç dinlemeden iki sevgilinin birbirleriyle sohbeti bence zorlamaydı. Elinden geldiği kadar idare etti Batuhan ama çok çok daha iyi olmasını bekliyordum. Onun için 3 yıldız diyorum.
Zafer Algöz'den Batuhan için 3 yıldız geldi.
Evet.
Sayın Hülya Avşar nasıl yorumlayacak Batuhan'ın performansını?
Aslında bakıldığında hemen hemen hepsi aynıydı. Yani içlerinden bir tanesi çıkıp da hani çok iyi oynadı diyeceğimiz bir skeç değildi ya da. Ama skeçin şeyi güzeldi, hoşuma gitti.
Hı hı.
<laughs> Oynar gibi yapıp, sessiz film oynar gibi yapıp birbirlerine karşı işte söyleyemediği şeyleri söylemiş olmaları güzeldi. Teşekkür ederiz, ellerinize sağlık. 3.
3 yıldız da Hülya Avşar'dan geldi Batuhan'a. Büşra Pekin neler söylemek ister?
Ben biraz geçen haftaki performanslara göre de aslında yıldız verirken onu da değerlendiriyorum, göz önünde bulunduruyorum. Batuhan'ı bu sefer, Batuhan seni daha doğal buldum. Ritmin iyiydi. Görevini başarıyla yerine getirdiğini düşünüyorum. Ama bir 5 yıldızlık bir performans da değildi. Onları da görmek ümidiyle 4 yıldız.
4 yıldız verdi Büşra Pekin Batuhan'a. Ve şimdi Zafer Algöz'den Beyza için yorumlarını ve arkasından kaç puan verdiğini öğreneceğiz.
Ben Beyza'yı geldiğinden beri takip ediyorum ve şunu gördüm. Beyza dramda daha başarılı oynuyor. Komedi oynadığı zaman komediyi parlatmak için gereksiz bir canlandırma çabası içerisinde görüyorum onu. Yani bundan önceki yapmış olduğu performanslarda biraz fazla el kol hareketi yapıyor ve gereksiz bir entonasyonda yükseklik olunca o zaman doğallığını kaybediyor. Ama burada oyunculuk anlamında benim için en kıymetli olan anı sen beni aldatıyor musun dedikten sonra adamın onu aldatmasını fark etmesi, öfkelenmesi, o üzüntüyü verip dışarıya çıkma anı benim için çok kıymetli diye onun için 5 yıldız diyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Evet.
5 yıldız geldi Zafer Algöz'den Beyza için. Sayın Hülya Avşar neler düşünüyor ve kaç yıldız verecek?
Ben de Zafer'in aksine Beyza'nın bu seferki oyununda biraz düşüklük gördüm. Özellikle öğrendikten sonra kocasının aldattığını, o ayağa kalkıp konuşmasında vücut diliyle duygular örtüşmemişti. Çok üstüne durmadım ama düşmüş gördüm. Yine 3.
3 yıldız geldi Hülya Avşar'dan Beyza için ve Büşra Pekin neler söylemek ister?
Beyza'cığım, tokat gerçekçiydi.
<laughs> İyiydi yani. Bir önceki hafta bir Rus performansım vardı. Yani o nere, bu nere? Beden kullanımını bu skeç özelinde söylüyorum, acil toparlamalısın. Yani duruşlar, vücudun inanmıyor ki sen tamamen bize o karakteri yansıtasın. Eksikler vardı ama vasat bir yerde de asla değildi. 3 yıldız.
3 yıldız da Büşra Pekin'den geldi Beyza için ve şimdi Ahsen için. Sevgili Zafer Algöz neler söylemek ister?
Ah ben çok sevimli, çok tatlıydı. Aslında 4 verecektim ama 3 vereceğim. 3 vermemin sebebi de artikülasyon problemim var. Yani söylediklerinin bazılarını ben anlamadım. Artikülasyonda çok dikkat etmeni tavsiye ediyorum bir ağabeyin olarak. 3 yıldız diyorum.
3 yıldız verdi Zafer Algöz. Hülya Avşar neler söyleyecek acaba? Kaç yıldız verecek?
Yine aynı şeyi söylüyorum. Hiçbirinin birbirinden farkı yoktu. Herkesin yapabileceği şekilde bir şeydi bunu. Herkes yapabilir. Yani bu belki skeçle de ilgili olabilir ama 3 yine.
3 yıldız verdiler Hülya Avşar. Galiba sürprizleri azdı değil mi? Sürprizi azdı galiba.
Bu sefer skeç iyiydi, oyunculuklar iyi değildi.
Büşra Pekin neler söylemek ister?
Ahsen tatlıydın ama daha parlatabilirdin. Yani ilk akla gelen tiki kızı yapmıştın. Kendinden bir şeyler eklemelisin ki o böyle işte aslında aradığımız şey, o sürprizler dediğimiz şeyler. Çünkü oyun buna müsaitti. Senin karakterin buna özellikle müsaitti. Beyza'nın daha kısıtlı bir alanı vardı. Sen o karakteri daha renklendirmelisin. Kendinden bir şeyler katmalısın. Türk dediğimiz şeyleri eklemelisin. Çok parlatmadığın bir yerde ama kötü bir yerde de değil. 3 yıldız.
3 yıldız da Büşra Pekin'den geldi. Sayın Hamdi Alkan neler söylemek ister?
Biraz daha ritimli, keyifli, lezzetli olabilir. 4 tane arkadaşımız oylanıyor burada. Ortalama bir oyun oynadınız, sınıfta kalmadınız. 3 geçer nottur. Önümüzdeki hafta bu çerçevede sizi biraz daha zorlamaya çalışacağım. Teşekkür ediyorum hepinize.
Peki yıldız adaylarımızı kulise uğurluyoruz. Önümüzdeki haftalarda çok daha iyi olacak, çok daha iyi olacak.